Kıymetli başağalar, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli basın mensupları. Ben de özellikle sözlerime başlamadan evvel hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bugün buraya aslında başka programlar olmasına rağmen özellikle katılmak istedim. Sebebi de hem Karatekin Üniversitesi'nin toplumla bütünleşmesi, Çankırı halkıyla uyumlu bir şekilde hizmet sunmasına katkı sağlamak hem de Kadir Bey'i beğenen bir idareciyim, onu söyleyeyim. Kadir Bey hem Çankırılı hem de üretken bir arkadaş. Bu projeyi bana açtığında, bana gelip söylediğinde ben bütün desteği vereceğimi ifade etmiştim. Bu CD'nin yapımcısı Şahin Bey, Şahin Özer, benim İstanbul'dan dostumdur. Şahin Bey'le kendisini buluşturdum. Rektör hocamdan gerekli desteği aldılar ve bu eser ortaya çıktı. Ben emeği geçen tüm arkadaşlara, rektör hocama, Kadir hocama, Gökhan Bey'e teşekkürlerimi sunuyorum. Bu tür faaliyetler önemli faaliyetler. Bina yapabilirsiniz, futbol sahası yapabilirsiniz, hastane yapabilirsiniz. Ama kültür hayatınız boş ise o hastaneden, o spor salonundan bize iyi şeyler çıkmaz. O itibarla kültür alanında yapılan bütün faaliyetlere olabildiğince destek veriyorum. Bu da onlardan biridir. Demin hocamız güzel bir şey söyledi. Taşra'daki, İstanbul'daki, Ankara'daki, İzmir'deki Çankırı dernekleri, federasyon yetkilileri, dernek başkanları nerede diye. Bu konuda da bir projemiz var. Bunu da ilk defa açıklıyorum. Nisan ayında büyük ihtimalle İstanbul'da büyük Çankırı buluşması yapacağız. 25 bin Çankırılı'yı büyük bir salonda Abdi İpekçi'de ya da Sinan Erdem'de buluşturmayı tasarlıyoruz. Zekeriya Bey'le birlikte hocam. Orada inşallah bunun tanıtımını da satışını da gerçekleştirmiş oluruz. Bununla kalmıyorum. Hem Adem Bey'e hem İstanbul'daki arkadaşlara bugün gene hatırlattığı için hocama teşekkür ediyorum. Öğleden sonra telefonla ricada bulunacağım. Bu kıymetli esere sahip çıkmaları konusunda rica edeceğim. Kendilerine bu konuyu ileteceğim. Bu konuda da bilginiz olsun. Ben tekrar buraya gelen tüm hazırına Yaren kültürüne verdikleri destek nedeniyle teşekkürlerimi sunuyorum. Ben Çankırı Valisiyim. Bu işin sahibi sizsiniz.